Yine bir arabadan açılış. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar Allah.
Yine yollardayız. Yine mükemmel bir yere yolculuk yapmaya devam ediyoruz.
Nereye gidiyoruz? Ee, Türkiye'nin en kuzey noktası, en kuzey uca gidiyoruz.
Artık şu coğrafyadaki kuzey noktaya çıkalım artık ya. <laughs>
Hani Sinop'ta böyle bir şey var ya, en kuzey böyle bir burun var ya, işte o burun İnceburun'a gidiyoruz.
İnceburun'a gideceğiz. Allah nasip ederse. Orayı göreceğiz. Oradaki ee, yapıları göreceğiz. Çocuklar uyudu bu arada. Annesi onları da göster.
Sabah erken kalkıyorlar, bir de yoruldular.
Bugün sabahtan beri geziyoruz yine.
Evet.
Ondan dolayı yoruldular. Yemeği de yiyince artık uyku bastırdı. Şimdi oraya gidelim. Orada görüşürüz inşallah. Saçım, Sümeyra saçım burasına ne olmuş ya?
İnşallah.
<laughs>
Normal değil mi? <laughs> Zamandan beri şeklimiz, şeyimiz kaydı. İyiyiz ya yine de. Ne bileyim.
Görüşürüz orada.
Görüşürüz o zaman.
Evet arkadaşlar. Şu an Türkiye'nin en ucundayız.
En kuzey ucu.
En kuzeyindeyiz. Coğrafya hocam buradan sana selam olsun.
<laughs> Benimkinin olmasın.
<laughs> Senin dediğin yere yıllardır düşündüğümüz yere geldik şu an. <laughs> Burada bir ünlü deniz feneri var. Arkadaşlar burası söylenilene göre yani belki de Türkiye'nin en eski, en eskilerden bir tanesi olan deniz feneri burası. Yani çok e, yüz yıl öncesinde, yüz elli yıl öncesinde yapıldığı söyleniliyor.
Milyon yıl.
Yok canım.
<laughs> Ha, deniz feneri.
<laughs> Yani aynen deniz feneri.
Ben de şeyler yandı. Ben şu şeylere gitti aklım.
Aynen.
Kayalıkların oluştu.
Şimdi kayalıklara göstereceğiz. Onların tarihçesini de anlatacağız. Ama Sümeyra buranın yani yüz elli ile iki yüz yıl diyelim. yüz elli ile iki yüz yıl öncesi falan bu deniz fenerini yaptı.
Zaten e, Sinop'un görsellerine bakarsanız mutlaka İnceburun feneri mutlaka çıkar yani.
Aynen. Yani e, sahilde dolaşırken magnet alacağınız zaman hani İnceburun.
İnceburun aynen.
Yani burası nasıl e, Ankara'nın Atakulesi, işte ne bileyim İstanbul'daki e, başka yer gibi.
Fener vardır her yerde. Sinop'un simgelerinden.
Burada aynı şekilde Sinop'un simgelerinden.
İnceburun mutlaka magnetleri falan üzerinde oluyor.
Burayı gün batımını izlemeye de gelin.
Evet.
Çünkü direkt karşıdan çok güzel olur.
Burası artık açık deniz. Arkamızda gördüğünüz şurası. Burası açık deniz. Artık şuradan şöyle yüzerek Rusya'ya falan <laughs> gidebilirsiniz.
Orası Rusya işte.
Aynen. Şimdi şöyle arka taraflara doğru genişliyor. Arkadaşlar kışın burası açık deniz olduğu için müthiş derecede dalga olduğunu söylüyorlar.
Dalga boyları on metreyi buluyormuş.
Yani yani rahat on on beş metreyi buluyormuş.
Aynen.
Şimdi şöyle gösterelim.
Zaten dalganın aşındırdığı yerler
Bakın aynı. Buralara kadar çıktığını söylüyorlar ki zaten belli. Oralarda hani kayalardan başka bir yeşillik bir şey yok. Yani buralara kadar, yukarılara kadar kışın şiddetli fırtınayla beraber tümden dalgalar çıkıyormuş arkadaşlar. Ama yazın da muhteşem bir e, gün batımı oluyor burada. Akşam sandalyesini alan gençler genelde gelip burada gün batımını izliyorlar. Gelmek isterseniz tavsiye edebilirim.
ve şey böyle tam açık her tarafı. Çok sıcak da olsa güzel bir esintisi var.
Aynen. Yani şu an hava sıcak ama sürekli böyle bir e, hafif bir rüzgar var.
Evet. Esintisi var, güzel.
Aynen.
Güzel yani.
Şimdi biraz da aşağı tarafa inelim. Biraz da orada çekim yapalım bakalım. Arkadaşlar şimdi İnceburun'u gördük. İnceburun'un alt tarafında hani diyorlar ya yok olmadan keşfet, yok olmadan mutlaka gel gör diye. Burada mükemmel bir yer var. Yüzyıllar öncesinde oluşan volkanik türler ve lavlardan katılaşmış bu şekilde kaya parçacıkları ve böyle üzerinde gezebileceğiniz kalın tabakalar oluşmuş. Bunlar da yüzyıllar öncesinde meydana gelmiş. Şimdi buranın zaten renginden o volkanik türleri falan biraz anlıyorsunuz. Şöyle aşağı doğru. Şu uç tarafta daha net gözüküyor.
Aynen. Şimdi çocuklar arabada uyuyor. Onun için çok <laughs> aşağı gidemiyoruz.
<laughs> Evet.
Uzaktan çekim yapmak zorunda kaldık. Onlar daha uyanmadı. Şimdi o taraflarda Zübeyir bak daha belli. Buralara doğru çıktıkça yavaş yavaş kayalaşıyor ama aşağı taraflarda böyle tam yani böyle kaya değil ama biraz da böyle kum karışımı gibi.
Evet. Kül rengi zaten. Aynen. Kül. Aynen kül kum karışımı gibi.
Aynen kül gibi. Rengi zaten böyle e, köz gibi gri bir rengi var.
Gri.
Yani zamanındaki e, volkanik tüylerden ve lavlardan oluşan bir yapıt üzerindeyiz şu an. Hemen zaten biraz önce de bahsettiğimiz gibi yani on sekizinci on dokuzuncu yüzyıllarda tam e, deniz feneri yapalım diye bir düşünce ortaya atılmış ama yani e, bundan yüz altmış işte yüz elli iki yüz e, yıl öncesi desek daha doğru olur. yüz elli iki yüz yıl öncesinde de bu üzerinde bulunduğumuz deniz feneri inşa edilmiş.
Evet.
Burası da gerçekten mükemmel bir yer. Yani çok fazla ziyaretçi geliyor. Şu an çok kalabalık.
Çok kalabalık, evet.
Yani burası da şehir merkezinde, e, yine şehir merkezinden Sinop'un çıkışına doğru giderken levhalar zaten takip ederseniz gösterirler. Hamsilos var, Akliman var. O taraftan geliyorsunuz. Hamsilos ve Akliman'ın oradan ayrıldıktan sonra bir yol ayrılıyor zaten, İnceburun diyerek levhası var.
Evet.
Oradan burası da bir on bir kilometre. Yani şehir merkezinden düşünecek olursak şehir merkezine yirmi kilometre falan uzaklıkta bir yer.
Çok uzak değil.
E, mutlaka buraya gelince de hani Sinop'a gelirseniz buraya da uğramayı unutmayın. Ajandanın bir kenarında not alın.
Evet. İnceburun'u da ekleyin seyir defterinize.
Arkadaşlar size daha net gösterebilmek için biraz daha çocuklardan ayrılıp buraya geldim. Bu kayalıkların alt taraflarını görüyorsunuz. O size bahsettiğimiz lavlardan oluşmuş alanlar var. Volkanik tüylerle birleşmiş sert zemin var. Yani yüzyıllar geçmesine rağmen üzerinde doğru düzgün hiçbir yeşerti yok. Bu şekilde.
Yorgunluğumuz da nasıl belli?
Arkadaşlar şu an İnceburun'dan da çıktık. Artık yavaş yavaş evimize geçiyoruz.
Eve gidiyoruz aynen.
Yine çocuklar yoruldu, biz yorulduk.
Biz de yorulduk ama bugün.
Yani
Yürüdük, in bin yaptık. Yorucu oldu.
gittiğimiz yerler biraz hani bazı yerler taşlıktı, bazı yerler tepeydi. Yürüme mesafesi olan yerlerdi.
Her yere arabayla gidemedik.
Evet.
Ee, onun için biraz yorulduk. O zaman bizden bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere inşallah.
Evet. Görüşmek üzere.